Evet, merhabalar. Kasım 2025'te 1.3 TCE ve EDC şanzımanla satışa çıkan Renault Duster birden ön plana çıkar hale geldi. LPG'li hali de yakında 1.2 litre motorla gelecek. Motor seçenekleri tamamen elden geçmiş durumda. 1.0 LPG'li versiyonlarsa minimum adette şu an bayilerde tek tük kalmış durumda. Peki 1.3 TC otomatik şanzımanlı ürün için bayiden aldığımız fiyat teklifine bunu sizinle paylaşacağım. Aracımız Renault Duster, yenilenen Duster olarak geçiyor. Tekno Turbo TC EDC 145 beygir sedir yeşili haliyle. Burada aracın vergisiz baz fiyatı, indirimli fiyatı ve yedek lastik gibi opsiyonlarla beraber rakamını görüyorsunuz. 1 milyon 818 bin liralık rakam. Burada bayi pazarlıklı olarak 1 milyon 750 bin lira seviyesinde düzleyebiliriz buradaki rakamı. Bu şekilde bir teklif var elimizde. Sizin peki buradaki Duster'la ilgili bayilerden aldığınız fiyat çalışması varsa siz de paylaşırsanız herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaktır. Duster fiyatlaması ve 1.3 TC motorun Duster'a satış etkisi sizce nasıl olur? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.